Evet, herkese arkadaşlar. Başlayacağım. Bu bir örnek bir kitap. dokuzuncu sınıf matematik. Öncelikle konuları bir inceleyelim. Sonra kısa kısa şöyle değerlendirelim. Birinci tema demiş. Sayılar. bir, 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 iki, bir, üç, bir, dört. dört tane konu vermiş. Şöyle. En altta matematiksel sembol. Anahtar kavramlar, alt küme, ancak ancak, aralık, bazı, köklü gösterim, küme. Bir birde ne var peki? Gerçek sayıların üslü ve köklü gösterimleri yapılan işlemler. bir iki gerçek sayılar arasında gösteriminde ve aralıklarla ilgili küme sembol işlemleri, sayı kümeleri, gerçek sayıların işlem özellikleri. İşlem özellikleri dedi. Bizim acaba fark işlemi demiş. Ha, ya da kümelerdeki işlemi. Ama birinci ünite üslü ve köklü sayılar. Zaten üslü ve köklü sayılar arkadaşlar birkaç hafta sürer. Tabii ki öğretmeninizin hızına bağlı. Evet. Edelim şöyle. Ön değerlendirme. Ön değerlendirme aslında geçen derste de ben bahsetmiştim. Yani e, bu çocuk e, orta öğretim, ilk ortaokulu bitirmiş, liseye geçmiş. Dolayısıyla bunun bir e, hazırlık safhasının, yani ön değerlendirmesinin yapılması lazım. Tamam, ortaokuldaki konuları öğrenmiş, belli bir seviyede gelmiş ama bunlar ne kadar hakim ya da ne kadar unutmuş ya da ne kadarında eksiği var. Ön değerlendirmede bu şekilde işte e, rasyonel şurada üslü sayılara bir giriş yapmış. Köklü sayılarla ilgili basit temel soru yapmış. Dördüncü soru ne? on dört virgül binde yetmiş altı sayısının basamak değerlerini belirleyiniz. Evet. Aşağıda verilen aralıkları ifade ediniz. Yani ben bir öğretmen olsam bunu kesinlikle öğrencilerime bir sorar, bir test yapar. Sonra çocukların e, genel olarak çoğunluğunun bir hatası olan bir konu atıyorum. beşinci sorudaki aralık kavramını çoğu yapamamış ya da anlamamış. Onu bir kısa bir, bir tekrar ederdim diyelim. Evet. Sonra neyimiz var? Gerçek sayıların üslü ve köklü gösterimleri. Bu konuyu zaten incelemiştik. Ama buradaki örnek soruları veya alıştırmalara bakabiliriz. Evet, şurada bir tane ne demiş? Sıra sizde sorusu var. Bunu inceleyebiliriz. Sıra sizde. E, işleminin sonucu bunu bulunuz demiş. Hesaplayalım o zaman.
Birincisi arkadaşlar negatif kuvvet biliyorsunuz bölü şeklinde yazmaktı. Yani aslında bu şurası sıfır şeklinde düşünüp iki üzeri sıfır bölü iki üzeri deriz. Artı bu da aynı şekilde şöyle eksi bir bölü üzeri sıfır bölü. Niye böyle oluyor? Çünkü şuradaki çıkarma işlemi yani iki üzeri sıfır eksi demek. Şuradaki eksi aslında o iki ifadenin bölünmesi demek. iki üzeri sıfırı iki üzeri ikiye böldüm. Aynı şekilde bunu da eksi bir bölü üç üzeri bire böldüm. Artı sıfırıncı kuvvet bütün sayılar sıfır üzeri sıfır hariç onu tanımsız demiştik. bire eşit. Eksi iki üzeri eksi ikiyi üç defa çarpıyorum. bir, iki, üç. İşaretini yazarsam önce eksi çıkacak. Eksi eksi eksi. iki ile iki çarpı dört sekiz. Eksi sekiz. Parantez içerisinde yazıyorum. Bu eksi sekiz bulduğum sonuç. Bir tane de şuradan eksi ifade. Evet, şimdi bunları devam edelim işlemleri hesaplamaya. Renk seçebilirim. Yok. Evet, birinci ifadeyi hesaplıyorum. iki üzeri sıfır bir bölü iki üzeri iki dört. Artı bütün sayıların sıfırıncı kuvveti bir demiştik. Bu da bir bölü birinci kuvvet zaten kendisine eşit. Eksi bir bölü üç artı bir. Buradaki eksi ile eksiyi çarpıyorum. İşaret yani artı sekiz. Devam edelim. Şurada küçük bir yerimiz kaldı. bir bölü dört. Kesirlerdeki bölme yaparsam ters çeviriyorum. Artı eksi üç bölü bir. Artı dokuz diyelim, uzatmayalım. Evet. Silinebiliyor mu acaba? Sileyim. Sonra buradaki işlemi yapacağım. Artık buradaki işlem sizin e, öğrendiğiniz en kısa tarza bağlı. Ben olsam direkt eşitlerim. Çünkü sonuçta kesirli çıkacak. Bu paydasını bir ile bunu dört ile eşitlersem e, bir bölü dört artı eksi on iki bölü dört artı otuz altı bölü dört eşittir. Payları toplarsam tabi bu negatif olduğu için çıkartacağım. otuz altıyı bir topladım. otuz yedi. otuz yediden de on ikiyi çıkardım. yirmi beş bölü dört. Bu şıklarda yoksa tabi bunu tam sayı çevireceğim. altı tam bir bölü dört de diyebilirim. yirmi beş bölü dört de diyebiliriz. Devam edelim. Kesirlerde işte.
Burada yine üslü sayılar varmış. Değil mi? Sonra sizde var. Örnek. Ha. Evet. Üslü sayıların yine bir örnek. Yine ha, burada bir sıra sizde. İkinci sıra sizde. Ee, birinci soruya bakalım. Üslü ifadelerde ne yapacağız burada arkadaşlar? Soruyu şöyle bir genel olarak bakarsak. Birinci olarak iki ifadeyi incelediğim zaman ne görüyorum? İlk aklıma gelen bu bölme ya. E, tabanların aynı olması. on sekizde üç aynı değil. Ya da üstlerin aynı olması. Bak üstleri aynı yapılabilir. Nasıl yapılabilir? Şu, şu üçü ben çevirebilirim. Yani üç üzeri ikinin altıncı kuvveti. Niye böyle yaptım? Çünkü şurayı altı istiyorum. Yukarıdaki altı ya. Onun aynı olsun diye. O zaman bu on iki, iki yapacağım ki üstün üstü çarpılıyor. Ee, şimdi altıya altı üstleri aynı olduğuna göre yer kalmadığı için mecburen biraz da anlatıp yazacağım direkt sonucu. altı ile altı aynı olduğu için şöylece altıncı kuvveti ortak yazacağım. Sonra bu ikisini birbirine böleceğim. Üstteki sayımız kaçtı? on sekiz. Alttaki kaçtı? üç üzeri iki. üç üzeri iki artık dokuz yazsam görürsün sonucu. Artı aynı mantık burada da geçerli. İkisinin üstü de aynı olduğu için yedi bölü on dört üzeri eksi altı diyor. Bunlar bir parantez içerisindeymiş. Önce bir bu sonucu hesaplayacağım arkadaşlar. Şu işlemin sonucunu. Sonra da bunları çarpacağım. Hmm, bakalım burası iki üzeri altı. on sekiz dokuz artı. Burada da yediyi on dörde versem bir bölü iki yapar. bir bölü iki şuraya. bir bölü iki ikinin eksi birinci kuvveti arkadaşlar. Bir de eksi bir varmış yukarıda. Eksi altı varmış. Yani şöyle eksi altı. E üstün üstü çarpılıyor. Bunları çarparsam iki üzeri artı altı ya da iki üzeri altı desem de olur. Evet. Çarpı dışarıdakileri de unutmayın. altı üstü beş çarpı üç üssü eksi beş. Hocam bu çarpmayı nasıl yapacağım? Ne yapayım? Tabanları da aynı değil. Üstleri de aynı değil. Mecbur e, şu toplamayla ilerleyeceğim. Burada iki üzeri altı, iki üzeri altı. Bunlar aynı ifade olduğu için yani tabanı ve üstü aynı olduğu için toplanabilir. Öndeki katsayı görünmediği için bir kabul ediyorum. bir, bir de burada var iki. iki çarpı iki. iki çarpı iki çarpı iki üzeri altı. iki üzeri altımız bunlar. Şunu ifade ediyor. Şu iki de iki tane olduğundan katsayıları topladım. Çarpı altı üssü beş çarpı e, bunu da şöyle yapabilirim. sıfır yazayım negatifi. Yani üç üssü sıfır bölü üç üssü beş diyeyim. Artık bundan sonra şu üç üssü sıfırları hiç yazmadan bir bölü de diye düşünebilirsin. Nasıl olsa birkaç ders yaptığımız için artık böyle. Tek bir diyeyim.
bir. Evet. Şimdi işte bak şunların kuvvetleri aynı oldu. Ve bunlar bölündüğü için uzatmadan yazacağım artık. Ee, kuvvetleri beş. Evet. Tabanlarda birbirine bölersem altı üçe bölersem iki yapıyor. iki üssü beş. Ha, unutmayalım şuradaki iki sayımız da vardı. Ee, en son şuraya yazarsam iki üssü altı, iki üssü beş. E, bunlar tabanlar aynı olduğuna göre üstleri toplayacağım. Bunu üssü yazmamış. bir alıyorum. bir, altı, beşi toplarsam on iki yapar. iki üssü on iki diyeceğiz. Evet. Başka türlü yapılabilir miydi? Şöyle de yapılabilirdi belki. Ben hepsini bir sileyim. Böylece kalmış. Şöyle olabilirdi. Şurayı biraz önce hesaplamıştık hatırlarsak. Ee, şurayı hesaplamıştık. Şu kısmı. Ee, bu bulduğum sonucu hesapladım. Kaç bulmuştuk? iki üssü beş bulmuştuk. O iki üssü beşi teker teker e, birinci tabii şuna fark etmez ama birinci buna, sonra ikinci olarak da şu ifadeye çarparım. Yani o çarpmada biraz tabii üstler tabanlar aynı olması için belki sıkıntı olabilir. Çarparım, ondan sonra toplarım. Ama yani öbür yöntem daha ayrı diyebiliriz. Evet. Şimdi ikinci soruyla devam edelim. Ne diyor ikinci soruda? Bu arada yeniledim. İkinci soruya bakalım. Evet. Diyor ki ikinci soruda olduğuna göre ifadesinin eşiti nedir? Şimdi, e, birinci olarak en çok kullanılan yöntem arkadaşlar şu ifadeyi açarak şuna ulaşmak. Bu iki üzeri x ifadesine denk getirmeye çalışmak. Birinci yol bunu yapacağım. İkincisi de buradan buna ulaşacağım. Tabii ikinci yol biraz daha az kullanılıyor. Birinci yol hesaplıyorum. dört dediğimiz e, bu taban iki ile bağdaştığı için iki üzeri iki diyeceğim. Üssü ne varmış? iki x artı bir. Üstün üstü çarpıldığı için her ikisini de çarpıyorum. Yani iki x ile de çarpıyorum. Artı bir ile de çarpıyorum. Evet. Yani burada hem şu iki x'e çarpacağım hem de artı bir ile çarpacağım. O zaman ne yapıyor sonucumuz? iki üzeri dört x artı iki yapıyor. Ama bu ifade dediğim gibi şu iki üzeri x'e benzetmem gerekiyor. Bunu biraz daha, daha e, parçalayacağım. Bu Bir, e, bütün parçalarsam iki üzeri dört x çarpı iki üzeri artı iki. Bu artı iki e, artıyı daha rahat kavra diye yazdım. dört x'i nasıl yapabiliriz? iki üzeri x'e benzetmek için iki üzeri x'in dördüncü kuvveti çarpı iki üzeri artı iki zaten dört. iki üzeri x'imiz üç demiş. O zaman bu üç üzeri dört yapıyor. Şurası artık üç. Üzerinde de dört var. Çarpı dört. Ve üç üzeri dördümüz kaç yapıyor? seksen bir. Ee, onu da şöyle altına yazayım. Çarpı dört diyeceğiz. dört, otuz iki. O zaman cevabımız üç yüz yirmi dört yapıyor. İkinci yöntem nasıl olurdu? İkinci bir yöntem de şöyle olabilirdi. Renk seçme varmış. Onu da kırmızıyla yapayım bari. Evet. Tamam diyelim. Peki ikinci ifademiz nasıl olabilir? Şu ifadeden ona ulaşacağım. Ee, şöyle yaparım o zaman. dördü elde edebilmek için her iki tarafın ikinci kuvvetini alırım. iki üzeri x'in ikinci kuvveti. üçün de ikinci kuvvetini. Üst üstü çarpı iki üzeri iki x oldu. Eşittir dokuz. Şimdi şu iki üzeri iki dediğimiz dört olduğu için ben bunu aslında dört üzeri x şeklinde de yazabilirim. Yani dört üzeri x'imiz dokuzmuş. Devam edelim. Bu ifadeyi elde edebilmek için iki x olması için ben bunu iki kere çarparım. Yani dört üzeri x çarpı dört üzeri x olur. Bu dört üzeri iki x'i verdi ama artı bir gelmesi lazım. Çarpı bir de artı bir derim ki şöyle bu ifadeyi elde edeyim. E dört üzeri x'imiz neydi? dokuz. dört üzeri x'imiz dokuz. Bu neydi? dört. E dört, dokuz kere dokuz seksen bir. seksen bir ile dört çarparsam dört, otuz iki, üç yüz yirmi dört yine buluyoruz. Tabii ki bu e, yani öbür yöntem daha çok kullanılıyor ama bu yöntem de mantıklı. E, ya kolay soruları daha rahat çözülebilir. Evet. Son bir örnekle bu sıra sizdeydi. Bitirelim. Ne diyor son örneğimiz? Evet. Diyor ki A bir pozitif, arkadaşlar şuraya geçeyim biraz. A bir pozitif tam sayı şekildeki üç üzeri A birim kare verilmiş. Bu bir kareymiş. Şekil ikide e, şekil ikide bir kenar uzunluğu yirmi yedi üzeri A olan birim karenin bir köşesinin bir kenarının uzunluğu üç birim olan kare çıkartılarak elde edilmiştir. Şekil birdeki karenin alanı x, şekil ikinin x alan cinsinden değeri nedir? Hmm, bu üç üzeri a'mız x'miş. Ne demek istiyor o zaman arkadaşlar? Yani şu üç üzeri alan diyor. Doğru mu? Bakayım. Evet, alan. Yani üç üzeri a ile üç üzeri a'nın çarpımı x diyor. Bizden de yirmi yedi üzeri A çarpı yirmi yedi üzeri A. Ama bu bir karenin tamamının alanı yapmış şunun. Şu, şurayı da çıkarmam lazım. Yani ne diyeceğim bir de? Eksi dokuz diyeceğim. Mantıklı mı? Bir daha düşünelim. Şunun alanını hesapladım. üç üzeri A alanı mıydı? Ee, bir kenarın uzunluğu. Evet, alanı değil üç üzeri. Bir kenar uzunluğu olduğu için alanını hesapladım. Diğerine baktım. yirmi yedi üzeri A bir kenarın uzunluğu için onu da alanını hesapladım. Ama şu karenin alanını da çıkardım. Buradan buna ulaşacağız. Nasıl ulaşabilirim? Kısa bakalım. Ee, şunu parçalarım. Birinci yöntem yine e, verilmiş bütünü parçalarım. Ee, onun için de şöyle bir seçeyim. Olsun. Evet. Şunu parçalarsam arkadaşlar ne diyeceğim? üç üzeri A çarpı üç üzeri A çarpı üç üzeri A. Çünkü tabanla üç üzeri aynısı, tabanları çarpınca yirmi yediyi buldum. Bu da aynısı o zaman. üç üzeri A üzeri A eksi dokuz. üç üzeri A'nın iki tanesini x diyeceğim. İki tane hep çıkıyor mu? Evet çıkıyor. Artan da yok yani problem yok. Yani şu iki tanesi arkadaşlar x oluyor. İki tanesi x oluyor. İki tanesi x oluyor. Eksi dokuz. Bu x'ler çarpımı arkadaşlar. O zaman ne diyeceğiz çarpımına? X küp eksi dokuz diyeceğiz. Zaten e, soruda da hatırlarsanız şekil ikinin alanının x cinsinden bulunuz diyor. Evet. O zaman x küp eksi dokuz diyeceğiz. Başka bir türlü çözüm olur mu hocam? Yani bu e, biz şu bütünü parçalayıp şuna ulaştık. Tersten de buradan buna ulaşabilirdik. Ama gerek yok. Devam edelim bakalım. iki. Başka bir şey. Araştırma ödemiş. Köklü sayılara geçmiş. Bu kadar. Şimdi genel bir değerlendirme yaparsak arkadaşlar, hangi kaynak olursa olsun mantık, size verilen amaç aynı olacak. Bu şuna benziyor. Ee, önünüze bir e, yemek konmuş. Bunu hangi öğretmen olursa olsun onu size yedirecek. Kimisi acı acı zorla yedirecek. Kimisi tatlı dille yedirecek. Kimisi diyecek ki oğlum şu parçasını ye, öbürkünde başka zaman yersin. Yani bölüm bölüm yedirecek. Ama sonuçta öğreneceğimiz şey üslü ifadeler olacak. Üslü ifadelerin özü de arkadaşlar analiz, sentez. Yani parçalamadan bütüne gitme ya da işte bütünden parçalara doğru gitme olacak. Ee, bunun için de birinci olarak arkadaşlar temel mantık kavramlarını, temel bilgileri bilmemiz gerekiyor. Ne o temel bilgiler? Diyelim ki işte iki üssü üç. Burada taban nedir? Üs nedir? Taban ne ifade ediyor? Üs ne ifade ediyor? Taban şunu ifade ediyor. Çarpılacak sayıyı. İkileri ifade ediyor. Peki üs ne ifade ediyor? Kaç tane olduğunu. üç demiş, üç tane. Şu fazla o zaman. Bunlar çarpacak. Ya da üç üzeri eksi dört. Buradaki eksi kuvvet ne anlama geliyor? Bunun gibi temel bilgileri mutlaka mutlaka bilmemiz gerekiyor. Ondan sonra da Bu temel bilgileri karıştıracağız. Atıyorum işte iki üzeri üç ile üç üzeri eksi dördü nasıl çarparım? Şunu hesaplarım, bunu hesaplarım şeklinde. Daha da karışıkları tabii ki bunu bir tık üstüne biraz önce çözdüğümüz gibi işte iki üzeri x'e ben a demişim veya t demişim. Acaba iki üzeri iki x ne yapıyor? Buradan bunu ulaşmaya çalışacağız. Nihayetinde e, bu üslü sayılar konusu bence dokuzuncu sınıf giriş konusu olmamalıydı. Ama artık yapacak bir şey yok. E, çalışarak, e, daha çok sorarak ve en önemlisi de anlamadığınızı mutlaka mutlaka sorgulayarak, sorarak yola devam etmeniz gerekiyor. Hepinize iyi çalışmalar diliyorum.